Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Ben A K P'nin, A K P hükümetinin, millet bakanların, en çok da Erdoğan, en çok Erdoğan, çok alıngan olduğuna inanıyorum. Neden alınganlar? Her eleştiriden ayrı bir nem kapıyorlar. İlginç bir şekilde nem kapıyorlar. Herhalde doğalarında var, yani kendi kişiliklerinde var. İşte bu yüz yirmi sekiz milyar olayında bir sürü değişik şey söylüyorlar ama esas söylemek istedikleri şu: biz parayı hüpletmedik. Ee, esasında ne Kılıçdaroğlu ne başka İYİ Parti ne H D P parayı yok ettiniz, öyle bir şey yaptınız demiyor. Çok basit bir soru soruyor. Ben de o yüzden Erdoğan'a, e, Bilal'e anlatır gibi anlatayım. Şimdi Merkez Bankası'nda bir para var. Siz o parayı devlet bankalarına satıyorsunuz. Satınca o para yok olmuyor. Yani Merkez Bankası'ndan çıkıyor, başka bir yere gidiyor. Para hala var. Şimdi muhalefetin size sorduğu soru, ekonomistlerin size sorduğu soru şu: o parayı kaça ve kimlere sattınız? Yani kimlere sattınız derken e, diyelim ki Halk Bankası, Ziraat Bankası bunları aldıktan sonra onları hangi holdinglere, kimlere ve kaç, kaç Türk lirası karşılığı sattılar? Şimdi diyelim ki söylenen şu, altı T L'ye satılmış. O dönemin kuru altı T L miydi? Bu şüpheli. Kurun altına sattılar mı? Evet, sattılar. Şimdi korku ve telaş burada başlıyor çünkü e, devlet burada ticaret yapıyor. Bunu X kişi diyelim ki on bin doları altı liradan satın aldı. Şu anda altmış bin lirası var. O dönemde altmış bin liraya aldı. Şimdi seksen bir bin lirası var. Böyle bir iki ayda, üç ayda ya da beş ayda böyle bir kar var. Bu kar için bir şey üretti mi? Hayır, hiçbir şey üretmedi. Sadece Erdoğan ve arkadaşlarından bir telefon geldi. Dediler ki siz altı euroluk dolar istiyor musunuz kardeşim? Onlar da istiyoruz dediler. Ben başka bir şey merak ediyorum. Şimdi burada hemen aklıma on yedi yirmi beş Aralık geldi. Hani babacığım bu paraları ne yapacağım ben, babacığım nereye sokacağım bunları diye e, konuşuyor diye Bilal Erdoğan. Aynı gece şöyle bir şey olmuş olabilir. Babacığım bunları kime satalım? Babacığım biz ne kadarını alalım? Babacığım biz bu yüz yirmi sekiz milyar doların ne kadarını altı liradan alalım babacığım ki yüz kırk sekiz milyar yapalım babacığım. Olay burada patlıyor. Yoksa Erdoğan'ın da dediği, en çok Erdoğan söylüyor, en çok Erdoğan'dır her zaman. En çok Erdoğan'ın söylediği gibi para yok olmadı. Para katlandı. Ama bu devlet kasasına mı girdi? Hayır, kişilerin kasasına girdi. X Holding aldı. Bunu kimlerin aldığı, kime satıldı ve kaça satıldığını soruyor sana muhalefet. En çok da Erdoğan'a soruyor. Şimdi ben merak ediyorum. Bir Gazeteci olarak da merak ediyorum, bir vatandaş olarak da merak ediyorum. Bu yüz yirmi sekiz milyar doların yüzde kaçını aldın? Bunu e, açıklamazsan e, ciddi bir töhmet altında kalırsın ve yargılanırsın. Ha, bunlar ileride ortaya çıkmayacak mı? Çıkacak. Hani babacığım ne yapacağım bunları deyince oğlum şu kadarını eniştene ver, şu kadarını e, bacanağa ver, şu kadarını Hasan abine, Fat, Fatma ablana, ne, ne bileyim ben. Sen anlamadıysan Sümeyye geliyor şimdi. Sümeyye sana yardımcı olur, o da dağıtır biraz. Yoksa bu kadar parayı nasıl kamufle ederiz oğulcum, babacım, babacım, oğulcum. Yani bu olacak iş değil ki. Şimdi aynı durum on yedi yirmi beş Temmuz, on yedi yirmi beş Aralık olayındaki gibi bir para var. Bu rüşvet gibi satılmış durumda. Şimdi e, senin enişte almadıysa bile o haber verdiğiniz insanlardan bir fayda sağlıyor musunuz, sağlamıyor musunuz? Bu benim aklımdaki soru. Hangi holdingden fayda sağlıyorsunuz? Sağlamıyorsanız bunları açıklamak zorundasınız. Açıklamıyorsanız fayda sağlıyorsunuz demektir. Fayda sağlamıyor olsaydınız bu paraların kaç liraya ve bu doların kaç liraya ve kimlere satıldığını açıklardınız. Fayda sağladığınız için büyük bir olasılıkla, ya da ben öyle şüpheleniyorum. Bu benim en doğal hakkım vatandaş olarak. Çünkü o dolar benim dolarım. Bu milletin bir ferdi olarak ne kadar bana pasaport ve kimlik vermeseniz de yargıladığınıza göre bu ülkenin bir bireyiyim. O zaman o benim param sayılır. Bir miktarı en azından. Bugünkü rayice göre mi yaptılar bilmiyorum. seksen üç milyona ya da seksen dört milyon insana böldüklerinde adam başı on dört bin lira Türk parası çıkıyordu. sekiz liraya göre yaptılarsa iyi, altı liraya göre yaptılarsa on yedi bin lira falan olması lazım. Ben bu on yedi bin liramın hesabını soruyorum. Benim on yedi bin liramı kime sattın? Ve kaça sattın? Ya da on dört bin liramı. Çok bir şey fark etmiyor. Benim e, emekli maaşım iki bin küsür, iki bin beş yüz diyelim. altı emekli maaşım var orada. Bu altı emekli maaşımı da sormak en doğal hakkım. Evet, mesela Albayraklar aldı mı? Çünkü onun marifeti bu. Onun marifeti ve o yüzden kimseyle konuşamıyor. O yüzden istifasını istediğiniz ama sen damadı göndermemek için o affını istedi. Olay iki kere iki dört. Bu kadar basit. Yoksa Berat Albayrak gibi politikaya bu kadar e, ısınmış, politikayı bu kadar seven, beceremeyen ama seven, her şey e, illa çok kötü futbolcular vardır ama futbolu seviyor, oynuyor adam. Siyasette öyle bir şey. Sizin onu sevmeniz illa iyi siyasetçi olacak, olacaksınız anlamına gelmez. Eğer bu işin içinde ciddi bir Alavere dalavere olmamış olsa Berat Albayrak ya istifa etmek zorunda kalmazdı ya da istifa ettikten sonra bu bir görev değişikliğidir der, basın toplantısı yapar, insanların içine çıkardı. Hayır, bence Berat Albayrak burada feda edildi, kullanıldı. Hazineden sorumlu bakan, Maliye Bakanı, ekonomiden sorumlu bakan bütün yüz yirmi sekiz milyarı allem etti, kallem etti, sattı. Bundaki çıkar nedir? Bunda çıkar olduğu için siz Berat Albayrak'ın konuşmasını yasakladınız ve ev hapsine mahkum ettiniz. Ben şimdi merak ediyorum. Erdoğan ailesi bu yüz yirmi sekiz milyardan nemalandı mı, nemalanmadı mı? Bak çok basit anlatıyorum. Hiç öyle ekonomist ağzı bilmem ne falan yok. Bilal'e anlatır gibi. Gerçi zor. Sen evdeki paraları anlatana kadar akla karayı seçtin. Onu biliyoruz, gördük, dinledik. Sen durup dururken o dört bakanı uzaklaştırmadın. Hiçbir tanesi demeç vermiyor. Aynı Bilal Erdoğan gibi. Toz oldular, yok oldular sanki. Hani görünmez adam. Dört tane bakan, bir de Bilal. Şey, Berat. Beş bakan. Hepsi görünmez adam oynuyor. Başkonsolos ya da büyükelçi neyse. Kimse görmüyor ama açıklama yok. Eskiden zart zurt konuşurdu. Kur'an-ı Kerim'le dalga geçecek kadar patavatsızdı. Konuşurdu. Bunca olay oluyor, susmazdı bunların hiçbir tanesi. Son defa soruyorum. Bu yüz yirmi sekiz milyardan ne kadar kar ettiniz? Benim aklıma gelen bu. Bunu da bir gazeteci olarak ve bir vatandaş olarak benim on dört ya da on yedi bin liramı ne yaptınız? Dün gece bir de Bakanlar Kurulu'nu değiştirdin. Bakanlar Kurulu'nu değiştirmedin esasında. Bir Bakanlar Kurulu kararı alacaktın, daha geniş kapsamlı olacaktı. Bunun için bu yüz yirmi sekiz milyar olayının biraz durmasını bekliyordun. İşte üstüne zaten bu amiraller olayı geldi. O yüzden biraz daha erteledin ama birdenbire Ticaret Bakanı kendi mallarını Ticaret Bakanlığı'na sattığı ortaya çıkınca bakanı kovmak zorunda kaldı. Sen bakan değiştirmedin, bakanlığı kovdun. O yüzden üç kişi de kaldı. Üç kişi de bir bakanlığı ikiye bölerek üçe çıkarttı. Bir tanesi zaten yeni bakanlık kurulduğu için yeni bakan. Bir tanesini e, ticari işler çevrildiği için onu kovmak zorunda kaldın. Sonra bir de öbür bakanda değişiklik yaptın. Zaten o yaptığın değişiklik yani e, gerçekten başka kimseyi bulamadın mı diye sorasım geliyor. Derya Yanık, yani benim işkencecilerimdendir Derya Yanık. Şaka söylemiyorum, ben onu C N N'de ya da Habertürk'te, daha çok C N N'de az mı izlemek zorunda kaldım? Yani iki cümleyi yan yana, yani C N N'de çıktığına bakmayın, son dönemde C N N'de çıkan herkesin iyi konuşmacı, iyi akıllı konuşmacı olduğunu kimse söyleyemez. En iyilerinin Mehmet Metiner ve Zafer Şahin olduğunu düşünürseniz artık gerisini siz düşünün. Bu kadar düştü.
Neden Derya Yanık bakan oldu? Çünkü iyiler siyasi görüşleri ne olursa olsun iş yapabilecek aklı başında olanlar artık A K P'de bakan olmuyor. Şu andaki Bakanlar Kurulu'nun bağımsız olması şart değil. Bakan iyiyse bakanı anımsarsınız. Bakanı bilirsiniz bir şekilde. Şunu yaptı dersiniz. Şimdi bu A K P şey diye kaptırıyor. Efendim milletvekili değiller de şunu. Hayır. İyi bakan olmadıkları için. İyi bir şey yapmadıkları için ve kendileri bir şey yapmadıkları için. Ancak emir eri olanlar kabul ediyor. Derya e, Yanık da onlardan bir tanesi. Erdoğan'ın yaptığı bütün hataları televizyonda savunanlar bunlar. Çünkü yalakalığın bir ölçüsü var mıdır bilmiyorum. Şöyle olmalı bence. Onda altı. On taneden altı tanesini savunacaksın. İki tanesini olmasa da diyeceksin. İki tanesini de yapılmamalıydı diyeceksin. Yalakalık böyle olur. Onda on olmaz. Onda on bir bunlar. Derya Yakın'ı göreceğiz şimdi neler yapacağını. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bu arada yazlığı da getirdim çünkü e, havalar hem ısındı hem de burada kaloriferler belli bir tarih dolmadan söndürülmüyor. Evde hem kalorifer hem hava sıcak. Ev içerisinde yazlığı getirdim. Dışarıda gene kışlık. Evet, bir dahaki programa görüşmek üzere.